Türkiye'deki etnik gruplara ya da milletlere Osmanlı'nın davrandığı gibi davranılsa Türkiye daha da başarılı olur mu? Bir kere etnik köken meselesi, bununla ne övünülür ne yerinilir. Şimdi mesela ben Erzurum'da doğdum. Kalktım. Köyden geldiğimizi bir neyse bir hatırlıyorum. O arabaya bindiğimizi bir hatırlıyorum. O kadar küçücük bir çocuk. Erzurum'da da büyüdük, yaşadık falan filan. Falanca adamın oğlusun dediler. Peki. Adın şu dediler. Peki soyadın bu. <laughs> Sen Türksün dediler. Peki. Kardeşim bunların bana ait olmayan biri benim övünmeye hakkım var mı? Allahü Teala ne diyor? Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kişinin kendinin olan kendi yaptığından başkası değildir. Hazır bulduğumuz şey kendimize ait değil. Ondan ne övünülür ne yerinilir. Cenab-ı Hakk'ın bize hazır verdiği şeydir. Dolayısıyla hiç kimse kim ne diyor Allahü Teala bizleri milletlere veya kabilelere ayırmış sebebine birbirinizi tanıyasınız. Hiç kimse bir ırkından dolayı ne yerilir ne övülür. İkisi de yanlış. Arap'ın Acem'e üstünlüğü yoktur demiş Peygamberimiz. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. O zaman bizim yapacağımız şey, madem kendimizin olan kendi elimizle yaptığımızdır, biz ne yapabildik? Babam ne yaptı, ne yapmışsa yapmış, o ona ait. Ben ne yaptım? Onun için bu elbette ki insan hak ve hürriyetler, insanoğlu şey var, hani Allahü Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah, idfa billeti hiye ahsen. Feizellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Sen en güzel ile cevap ver. Aranda düşmanlık olan kişiye bakarsın ki sıcak bir dost olmuştur. Dolayısıyla insanlara ne kadar sizi karşı tarafa değer verirseniz o da size o kadar değer verir. Hatta daha fazla değer verir. Bu son derece önemli bir şeydir. Hiç kimseyi küçük görmeye hakkımız yoktur. Bir kere herkes Allah'ın kuludur. Hepimiz aynı Allah'ın yarattığıyız.